Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, İran toprakları üzerinden Nahçıvan'a ulaşımı sağlayacak karayolu ve demiryolunun inşası konusunda Tahran yönetimiyle anlaşmaya varıldığını bildirdi. Aliyev, Azerbaycan'ın Şuşa şehrinde düzenlenen Ekonomik İşbirliği Teşkilatı Dışişleri Bakanları yirmi yedinci toplantısının katılımcıları için mesaj gönderdi. Mesajında, Azerbaycan'ın güvenilir bir transit ülke olduğunu belirten Aliyev, ülkesinin ulaştırma ve lojistik altyapısının Ekonomik İşbirliği Teşkilatı ülkelerine açık olduğunu kaydetti. Aliyev, Bakü-Tiflis-Kars demiryolunun taşıma kapasitesini bir milyon tondan beş milyon tona çıkarmayı hedeflediklerine işaret ederek, İran toprakları üzerinden Nahçıvan'a ulaşımı sağlayacak karayolu ve demiryolunun inşası konusunda bu ülkeyle anlaşmaya varıldı. Aynı zamanda Azerbaycan, Kuzey-Güney Ulaştırma Koridoru'nun iletişim kapasitesinin daha da genişletilmesi için aktif çalışıyor, ifadelerini kullandı.